Bu sezon sergilediği performansla dikkatleri üzerine çeken Bursaspor, dış saha karnesiyle ön plana çıkıyor. Yeşil beyazlı ekip şu ana kadar deplasmanda oynadığı sekiz maçta yedi galibiyet ve bir beraberlik alarak rakiplerine gözdağı verdi. Deplasman kralı unvanını hak eden Bursaspor'un bu başarılı karnesi taraftarları tarafından da büyük bir coşkuyla karşılanıyor. Bursaspor'un deplasmanda galip geldiği ve puan aldığı maçlar şu şekilde. Düzce Spor sıfır, Bursaspor iki, Ergene Veli Meşe Spor sıfır, Bursaspor üç, Anadolu Üniversitesi sıfır, Bursaspor bir, Kırşehir Futbol Spor Kulübü bir, Bursaspor iki, yirmi üç Elazığ Futbol Kulübü sıfır, Bursaspor bir, Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi bir, Bursaspor yedi, Tokat Belediye Plevne Spor bir, Bursaspor iki. Tek beraberlik ise Silifke Belediyespor sıfır, Bursaspor sıfır maçında geldi. Deplasman kralı unvanıyla sezona damgasını vuran yeşil beyazlı ekip, deplasmanda sergilediği performansı iç sahaya tam anlamıyla yansıtamasa da yenilmezlik serisini koruyor.